Herkese selamlar. Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu'na hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. beş cümle kurup bin ayrıntı vermeye altıncı bölümle birlikte devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde de beş tane klasik Türkçe cümleyi İngilizceye adım adım çevirelim. Bu sayede ilk olarak siz Türkçe cümlelerini alın. Daha sonra da benimle birlikte yazarak arkadaşlar eksiği fazlayı bu sayede görebilirsiniz. Şimdi birinci cümleden itibaren başlıyorum. Şekil olarak mükemmel olana kadar biraz daha egzersiz yapmalısın. Şimdi tek bir cümle, cümlenin sonuna bakın hemen yapmalısın. Bir kere melimalı anlamda şurada bir modal kullanmak gerekiyor. Biraz tavsiyede, öneride bulunmuş, öyle değil mi arkadaşlar? O yüzden tavsiyede, öneride bulunacağımız bir modal olarak burada should modalını kullanabiliriz. Evet, şimdi ya da buradan da mesela yola çıkmayıp daha farklı düşündüğünüz zaman mesela burada yapmalısın ya da yapman gerekir anlamda kullandığınız zaman da need to kalıbında kullanabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Tavsiyede bulunmak istiyorsanız should modalı kullanılabilir. Eğer sen gerçekten öyle yapmalısın, hani melimalı anlamda daha ciddi anlamda kullanıyorsanız da need to kalıbını kullanabilirsiniz. Evet, should'la birlikte gireyim. You should. Sen melisin dedim. Neymiş o? Egzersiz yapmak. Egzersiz yapmak anlamında do exercise kalıbını kullanabiliriz. Onu biraz şekillendirelim. You should do. Nasıl? Ama biraz daha. Şimdi bu biraz daha egzersiz. Şu kalıbı birlikte öbek olarak yazmak gerekiyor. Biraz anlamında some, daha anlamında more, egzersiz anlamında exercise. Hadi bakalım. Some more exercise. Şöyle yazıyoruz. Tamamdır. Şu kaldı. Şekil olarak mükemmel olana kadar. Şimdi e kadar anlamında bir burada bağlaç mı diyelim? Bağlaç diyelim. Çünkü ardından cümle alıyor. İki tane cümle varmış. Şimdi fark ettik arkadaşlar. Şöyle e kadar anlamında. Until bağlacını koydum hemen. Şunu diyeceksiniz. Şekil olarak mükemmel hale gelirsiniz. Şekil olarak mükemmel olursunuz şeklinde bir cümle kullanacağım. Siz değil mi? You. Olursunuz, hale gelirsiniz anlamında become'ı kullanayım. Daha iyi olur. You become. Mükemmel. You become perfect diyebilirsiniz. Mükemmel anlamında kullanabilirsiniz. Ve sadece şu kaldı. Şekil olarak kaldı. Olarak anlamında genellikle biz as'i biliyoruz ama kullanmayın onu. In shape kalıbını kullanın. Daha iyi uygundur. Şekil olarak anlamını katarsınız arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. You should do some more exercise until you become perfect in shape. Şekil olarak mükemmel olana kadar biraz daha egzersiz yapmalısın dedik. Şunun yerine need to da kullanılabilirdi. You need to do nokta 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 yapman gerekir, yapmalısın anlamında kullanabilirsiniz. Güzel bir hem bağlacı gördüğümüz yapı hem de modal'ı gördüğümüz bir cümle kullanmış olduk. İlki tamamdır. İkiye gelelim.
Şanslıydı çünkü otobüs durağına varır varmaz otobüs geldi. Şöyle şanslıydı demiş. Hemen buradan itibaren girelim. O şanslıydı. He olsun öznemiz. He was, he was lucky. Lucky. O şanslıydı. Çünkü diyor, because'u kullandım. Çünkü anlamında. Otobüs durağına varır varmaz. Bir kere bu R ve maz eklerinin oluşturduğu İngilizce'de kullandığımız evet bağlaçlar grubu var tabii ki. En çok da kullandığımız bağlaç as soon as bağlacı. As soon as'e örnek olarak başka da verebiliriz tabii ki. Mesela the moment'ta, immediately'de. Daha sonra once da kullanılabiliyor. Hardly ile birlikte kullanılan yapılar da var tabii ki. When hardly yapıları vesaire. Onlar tabii biraz daha uç. Ama size tavsiye edebileceğim once kullanılabilir, as soon as kullanılabilir, the moment kullanılabilir arkadaşlar. Ben tabii daha çok tercih ettiğim as soon as kalıbı, o R ve maz eklerini veriyorum. Şunu diyeceksiniz. Otobüs otobüs durağına o varır diyeceksiniz. Elbette ki pastayla göstereceğiz. O vardı diyeceksiniz. Haydi bakalım. Şöyle diyelim. He arrived. O vardı. At the bus stop. Tamamdır. Bir de şunu hatırlatayım. Bakın E A varmak değil mi? Normalde diyeceksiniz hocam to yönelmek ile birlikte versek daha iyi olmaz mı? İşte arrive to the bus stop ya da bus station şeklinde. Yani arrive ile birlikte daha çok bulunma edatları, T D anlamında bulunma edatları, yani in on at'ten bahsediyorum tabii ki. Onlar daha çok kullanılıyor. Ama yönelmek ile birlikte yani get mesela bu anlamda kullanılabilir rahatlıkla, varmak gitmek anlamında. Mesela get to the bus stop olsaydı olurdu arkadaşlar. Arrive ile birlikte bulunma ekleri, get ile birlikte daha çok yönelme eki, to yönelme eki kullanılmaktadır. Onu da belirteyim. Ha bu arada as soon as'den başka bir bağlaç daha aklıma geldi. O da no sooner than kalıbı kullanılabilir. Hemen onu da hatırlatayım. Çünkü bu bölümün konusu arkadaşlar bin ayrıntı, öyle değil mi? Mutlaka bunu da hatırlatmam gerekiyor. No sooner nokta nokta than kalıbı nokta nokta nokta. Evet, yani şöyle bunun kalıbı da biraz tabii farklı oluyor. No sooner'la birlikte arkadaşlar bunu zarf pozisyonda da getirebiliyorsunuz. Yani şöyle yapabiliyorsunuz. Şöyle dersiniz bakın. He he no sooner arrived at the bus stop dersiniz. Sonra than'li cümleyi yazarsınız. Sonra şu oluyor zaten, otobüs geldi. Tamam, no sooner'ı en sona saklayacağım ama merak etmeyin, no sooner'la da aynı cümleyi yazacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tamam mı? Şimdi varır varmaz dedik. Burada devam edelim. Virgülü de koyabiliriz. Otobüs geldi diyeceğim. Bırakacağım. The bus, the bus came diyorsunuz. Bitiriyorsunuz.
Evet, şurada mesela şöyle de hatırlatayım. Hocam bu geçmiş değil mi? Mesela otobüsün gelmesinden daha da önce şu olmuyor mu? Oluyor. Geçmişin geçmişi. Burada past perfect kullanabilir miydik? Elbette ki kullanabilirdik. As soon as'in içi past perfect tense olabiliyor. As soon as he had arrived şeklinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elbette ki her türlü versiyon kullanılabilir. Aklımıza gelebilir. Kullanıyorsanız da kesinlikle yanlış değildir. Onu da hatırlatayım. Şimdi gelelim no sooner'la birlikte yazacağımız yapı. Ben sadece şurayı yazmak istiyorum. Yani şurayı alacağım. Because'dan sonrasını alacağım. Yazıyorum bakın. Cümlenin içerisine zarf pozisyonu olarak yerleştireceğim. He had, aynısını kullanıyorum. He had no sooner no sooner arrived at the bus stop than, bunlar birleşik olduğu için o yüzden virgül koymadım. İki cümleyi birleştiriyor arkadaşlar bu yapı. Then the bus came diyorsunuz, bitiriyorsunuz. Bu şekilde de no sooner'ı kullanabilirsiniz. Evet, cümle zarfı içerisinde bu şekilde no sooner'ı yerleştirebilirsiniz. Elbette ki başa getirdiğiniz zaman da devrik cümleler oluşturabilirsiniz arkadaşlar no sooner'la birlikte. No sooner had he arrived şeklinde. Evet, bu da böyle örnek olarak kalsın. Geldim üçe. Hiçbirimiz bu kadar mutlu gülümsemesinin nedenini bilmiyorduk. Tek bir cümleymiş. Hiçbirimiz. Şimdi any of us diyebilirsiniz. O zaman any'yi kullandığınız zaman, any of'u kullandığınız zaman olumsuz direkt olarak cümleyi gösterirsiniz. None'ı kullandığınız zaman cümleyi olumlu, olumlu yazarsınız. None of yapısını kullandığınız zaman, none of us, hiçbirimiz şeklinde kullandığınız zaman cümle olumlu gibi yazılır arkadaşlar. Yapıcı olumlu. Anlamca olumsuz cümleler çıkmaktadır. Unutmayınız. None, none'ın böyle bir özelliği var tabii ki. Yani bir kere no'yu gördüğünüz zaman arkadaşlar, bu belgisiz zamirlerde çok oluyor. Nowhere, işte nobody, değil mi? Nothing ya da no one kullanımları. Bunlar belgisiz zamirlerde çok karşımıza çıkıyor. Onları kullandığınız zaman, no'lu yapıyı kullandığınız zaman, yazdığınız zaman olumlu yazarsınız. Ama anlam olarak tamamen olumsuzdur. Onu da hatırlatayım tekrardan. None of us kalsın. Hiçbirimiz anlamında. Özne konumdaki ifade bu zaten. Bilmiyorduk. Simple past yazayım. No fiili knew olsun. Biz bilmiyorduk. Tamamdır. Nedenini. Şimdi nedenini diyor. Burada bir duracaksınız. Burada the reason yapısı var. Diyeceksiniz ki bundan sonra cümle var mı? Eğer cümle varsa arkadaşlar the reason why yapısı karşımıza çıkar. The reason, şöyle büyük yazayım. Why yapısı, sonra cümle karşımıza çıkıyor. E bu da bizim bildiğimiz Evet, bizim bildiğimiz noun clause cümleci olmuş oluyor. Now'dan sonra da zaten the reason why kalıbı oluşuyor. Tabi adjective clause da bu şekilde kullanılmaktadır. Şunu diyeceksiniz. Bu kadar mutlu gülümsüyordu şeklinde. Past continuous tense yapabiliriz. Evet, bu bir cümle. O zaman hemen the reason why yapısını çalıştırıyorum. Bundan sonra cümle o gülümsüyordu. She was she was smiling. Gülümsüyordu. O kadar, bu kadar, şu kadar anlamlarında eğer sıfat ve zarfla kullanacaksanız so. Eğer isimle kullanacaksanız such. Mutlu. Mutlu gülümsemek. Bu bir zarf. Yani happily kalıbını kullanacak. O zaman so'yu kullanacaksınız. So happily şeklinde kullanabilirsiniz. Çift B'ye dönmesi gerekiyor. Happily. Evet. Çok fazla kullanmadığımız bir zarf arkadaşlar. Genellikle happy sıfat halini kullanıyoruz. Evet, bu da zarf halde zaten. L Y eki aldığı zaman da tarz zarfa dönüşüyor. Onu da belirteyim. Evet, bunun gibi farklı cümleler de tabii ki kurabilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar, biz burada doğru gramatik kuralı uygulamaktır. Dörde doğru gidelim. Bahar geldiğinde ev bitkilerimi daha fazla güneş ışığı alsınlar diye balkona çıkarırım. Bence çok güzel bir cümle, çok özellikli bir cümle olmuş. Şöyle, bahar geldiğinde burada bir durun. Hemen dığında diğinde anlamında when bağlacını görün. When. Bu bazen dığı zaman, diği zaman anlamında da çevrilebilir arkadaşlar. Bahar geldiğinde hiç başka işte gelmek, come falan onlara başvurmayın. It is spring deyin. Şöyle spring deyin. En basit to be fiille bile o anlamı katabilirsiniz. Yani tamamen sizin ne demek istediğinize bağlı arkadaşlar. Yani yukarıdaki ifadeyi bununla birlikte verdiğiniz zaman karşıdaki kişi sizi mutlaka anlayacaktır. E, gramatik olarak da doğru verebilirsiniz. When it is spring. Bahar geldiğinde, yani bahar zamanında şeklinde. Evet, şurada çok güzel bir kalıp var. Sın diye anlamında. Bakın sın diye. Evet, bu kalıbı gördüğünüz zaman aklınıza ilk olarak amaç bildiren clause, amaç bildiren yapılar ya da bağlaçlar. Yapılar ya da bağlaçlar gelebilir arkadaşlar. Bunlar mutlaka kendilerinden sonra cümle alıyorlar. Bu sın diye anlamında çevirdiğimiz zaman. Genellikle kullandığımız iki tane bağlaç var bununla alakalı. Birincisi so that. So that. İkincisi de in order that. In order that. Hani hep sizlere hatırlatırım ya, işte amaç bildiren clause derim. İşte bunlar to, in order to, so as to olur. Üç tane kullanılır. Ama onlar yalın fiil alıyorlar devamında. Bunlar ise devamında daima cümle alırlar arkadaşlar. Bakın şimdi size anlatayım nasıl cümle alacaklar. Siliyorum. Hı. Nereden başlayalım?
Sondan başlayalım. Onu onu daha sonra yasaklayalım. Balkona çıkarırım diyeceğim. Çıkarmak anlamında take out'u kullanacağım. Yani take nokta nokta out. O da bir phrasal verb'tür tabii ki. I take nokta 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 out. Tamam, yani dışarı çıkarmak anlamında kullanılmaktadır. Yapı budur arkadaşlar. Neyi? Neyi nesne arıyorum? Ev bitkilerimi. House plants. Ama benim. My house plants. Tamamdır, ev bitkilerimi dedim. Dışarıya çıkarırım dedim. Burada herhangi bir sorun yok. Ama balkona çıkarıyor. Balkonu neyine çıkarıyor? Balkonun üzerine çıkarıyor tabii ki. Out on'la birlikte bağlayalım bunu. On the balcony diyorum. Balkona. Tamam. Ben, bakın ben ev bitkilerimi balkona balkona çıkartırım dedim. Burada herhangi bir sorun yok. Şimdi gelelim özel yapımıza. Daha fazla güneş ışığı alsınlar diye. Bunu mor yapıyorum. Bu bir cümle. Şöyle diyeceksin. Bu sın diye çıkartın. Çıkartın. Daha fazla güneş ışığı alırlar. E bu bir cümle. Tamam. O sın diye anlamındaki yapıyı farklı şekillerde de çevirebilirsiniz. Her zaman böyle çevrilmeyebilir. Şöyle. Daha fazla güneş ışığı almaları amacıyla olur değil mi? Daha fazla güneş ışığı almaları için. O da bir amaç bildiren clause'dur. Bakın farklı farklı şekillerde de çevirebiliyoruz Türkçe'ye. Ama tabii İngilizce'de yazdığımız zaman genellikle iki tane bağlaç ortaya çıkıyor. Daha basite indirgiyor. Neyi kullanalım? In order that'i kullanayım mı? In order that. So that de kullanılabilir. Şimdi güzelce bir cümle kurun ve tamamen bitirin. Onlar daha fazla güneş ışığı alırlar deyin, bitirin arkadaşlar. Alırlar değil de alabilirler diyelim. Orada bilmek bilmek anlamı var gizli. Onu katalım. Çünkü biz onlara fırsat veriyoruz alabilmeleri için. They can. Almak anlamında get'i kullandım. Daha fazla anlamda more'u kullandım. Güneş ışığı da sunlight. Birleşik yazalım çünkü bu bir kelimedir. Güneş ışığı anlamında. Sunlight. Tamamdır, anlatmak istediğim size buydu zaten arkadaşlar. Şöyle in order that karşımıza çıkıyor. Şurası bir cümle, almaları için dedim. Ben ben bitkilerimi, ev bitkilerimi balkona çıkartırım dedim. Ne zaman? Bahar geldiğimde. Yani bahar zamanında demek istedik. Hadi son cümleye doğru gidelim. Bin ayrıntı vermeye devam ediyoruz tabii ki. Her istediğini alacak kadar zengin olmasına rağmen hiç mutlu değiller. Benim ilk gözüme çarpan zaten ne oluyor? E rağmen yapısı. Mutlaka sizin de bu gözünüze çarpması gerekiyor. Yani bu iki tane cümle ya da bir tane cümle arkadaşlar Tamamıyla bağlaca oturmuş vaziyettedir. Temeli bağlaç üzerinden alınmaktadır. Şunu diyeceksiniz. Hiç mutlu değiller. İster bununla başlayın, ister bununla başlayın. Şimdi ilerledikçe anlatayım sizlere. Hiç mutlu değiller. Kim onlar? Değildir. O diyelim. Tek he olsun. He is hiç anlamında ister at all'u kullanın. He isn't happy at all deyin. Ya da he is never deyin. Never'ı kullanın. Olumlu yazın. Happy şeklinde arkadaşlar. Tamamdır. Böyle yapabilirsiniz. At all ya da never'ı kullanabilirsiniz. Hiç, asla, hiçbir zaman anlamında. Şimdi her istediğini alacak kadar alacak kadar zengindir. Bu bir cümle mi? Cümle. Cümle alanlar grubunda e rağmen bağlaçlarımız nelerdi bizim? Although, though, even though, değil mi bunlar? Much as, even if, while. While daha çok taban tabana zıtlıkta kullanılabiliyor. Bunlar. Bunları kullanabilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Although kullanıyorum. Although. En çok kullanılan although oluyor. Tabi although, though'lu yapılar. Though da var. Onu da hatırlatayım. Şimdi şunu diyeceksiniz arkadaşlar. Her istediğini alacak kadar zengindir diyeceksiniz, bitireceksiniz. Hadi bakalım. Although he is rich, he is rich enough. Burada zarf pozisyonda getirmek gerekiyor enough'ı. Kadar anlamında kullandım çünkü. Burada alacak kadar. İşte kadar nokta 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 enough to verb sıfır to infinitive'i burada çalıştırmak gerekiyor. İşte nokta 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 yapacak kadar zengin. Tersten okuduğunuz zaman oluyor zaten. Tamamdır. Şimdi her istediğini alır anlamında yapıyı kullanalım. Almak anlamında buy, satın almaktan bahsediyor. Tamamdır. Her istediğini. Burada bir noun clause cümleciği var. Her istediği, yani her ne anlamında kullanacağınız bir tane noun clause bağlacı. Ne anlamında what'ı biliyoruz. Her ne anlamında whatever'ı biliyoruz. Tamamdır. Bir tane daha küçücük bir cümle varmış burada. O ister. Her istediğini, her ne istese anlamında. Whatever he wants deyip bitireceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Yani ilk başta size burada ayıklamak istemedim, söylemek istemedim. Adım adım gittiğimiz zaman karşımıza mutlaka çıkacaktı zaten. Siz de öyle yapın. Yani baştan da irdeleyebilirsiniz. Kendi halinde bırakıp cümleyi tersten çevirdiğiniz zaman karşınıza da çıkabilir arkadaşlar. Öyle de yapabilirsiniz. İki türlü çevirebilirsiniz tabii ki.
Evet, zaten tüm bunları B bir B iki kursumuzda da doksan beş saatlik kursumuzda da anlatmıştık arkadaşlar. Kursumuz, kursumuza ve kurslarımıza da tabii ki erişmek istiyorsanız bu videonun açıklama kısmında tüm Udemy linklerini, kurslarımızı bu şekilde linklerden erişebilirsiniz. İndirimli bir şekilde alabilirsiniz. Bizimle iletişime geçmek istiyorsanız da WhatsApp iletişim hattımızı oraya da yerleştirebiliriz arkadaşlar. İstediğiniz zaman bize mesaj atıp bizden de tavsiyeler, planlar, programlar alabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.